Bir odaklayalım sahile. Bakalım. Oğuz.
Sağ elini mi?
Instagram'dan mı takılıyorum?
Yok, fotomaça bakıyorum. Dur lan. Dur ama hangi sağ? Benim sağım mı senin sağın mı?
Bu.
Ha.
Senin solun benim sağım. Bak. Selamlar arkadaşlar. Ee, e, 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 e. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bir simit alacak kadar paranız varsa iki simide gitmeyin. Anladınız mı? Yani bu başkasının s*** gerdeğe girilmez. Yani bunun konumuzla tabii bir alakası yok ama. Birinci kanal clean, ikinci kanal crunch, üçüncü kanal solo, dördüncü kanalına ne koyarsın? Bayağı bütçeyi stratosfere, stratofes, stratosfere taşıyacağız. Stratosfer. Crunch falan bu seni paşalar gibi götürür. Çok dandik profesör, profesör. Çok dandik prosesör almayın, o zaman da ses hacimsiz oluyor. Böyle tatsız bir şey oluyor. En azından orta ayar bir şey oluyor. Herkese, herkese merhabalar. Yalnız elimi çok fena yakmışım ya. Kafası yeni geliyor. Şişmiş parmağım. Çay döktüm çay. Çok sevdiğim için çok da sövemedim ama şu an vallahi çok fena. Ama ben çayı diğer elime dökmüştüm ya. Oo. Oldum derbeder. Arkada dudum dum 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 dum. Ne oluyor lan, ne oluyor derse şöyle. Onda da hareket şu. Çal. Bak birinci kanala geçiyorsun. Ya bu prosesör olarak herhangi bir prosesör de olur. Özellikle bu değil yani. Bu reklam değil. Ürün yerleştirme. Herkese merhabalar. Ben on bir yıldır müzisyenlik yapıyorum. Bu zamana kadar yalnızca Boss G T on kullandım. Memnun muyum? Evet. Tavsiye ediyor muyum? Evet. Boss G T on kullanmadan önce nasıldım? Ama rahat yani. Dede ceketini giydim ama evde dede ceketini tavsiye ediyorum. Reklam. Soğuk havalardan sıkıldınız mı? Dedenizin bir ceketi mi var? Gidin onu çalın. Önemli olan ceket. Dede ceketi giymeden önce sabahları hep üşürdüm. Ama onun talaşlı sıcaklığı. Ama bir şey tutunca hep oradan yürüme şey var ya, mantalitesi. Soğuk lan. Neyse şimdi. Benim sana ne zararım var?
Tamam.
Ben bir sokak müzisyeniyim ya.
Çal.
Ben dilenci değilim.
Sana dilenci diyen yok ki zaten. Ya beni ilgilendirmez.
Ya sik.
Al el bundan.
Kalkıyor.
Sana sana para vermiyorum zaten. Otobüse bin bundan. Git başka yerde çal.
Ya geri git.
Öyle.
Benim bu marjinal halimi de bozduruyorsun ha. Ağzını burnunu kır.
Tövbe estağfirullah.
Git.
Tövbe estağfirullah.
Allah Allah. Bana gel. Sevmeyene adam denir mi?
Yaz dostum, selam alma ait. <laughs> Yine ama aynı şarkıyı çağır. Ondan sonra ondan sonra on bir gelir.
Ne kadar komik.
Sussun da amına kodumun abisi. Sustu. Çek. Sahnede dikkat edilmesi gereken kurallar: yanlış akor basıyorsan basçıyı takip et mesela. Kulağını kapat, bas sesleri dinle. Soruyorsun adama, re minör mü bastın orada diyorsun. Böyle yapıyor. Hmm, yapıyor bak. Lan koyayım ben bunu. Davulcular da işin pinde genelde. <laughs> Gitar deneyelim. Önce bir S X bulmamız lazım ama. Aa, S X. Muazzam bir gitar ya fiyatına göre. Şimdi biraz daha funky, funky, funky.
Funky D J, Funky Scanty Botne, yes ne.
Anam. Evet arkadaşlar, yolumuza beş telle devam ediyoruz. S X'in akordu da gitti anasını avradını. Telin bu bisiklet kornaları var yani. O. Ulan dedim bunu ben gitarda çalabilir miyim falan. Uğraştım sonra. Mesela Tuğba Kuruyemiş'in önünde mi buluştun atıyorum reklam. Tuğba Kuruyemiş'ten sponsorluk aldım. Tuğba Kuruyemiş. Kuruyemiş'in en güzel adresi. Çiğdem mi çitlemek istiyorsun? Bir yandan gitar mı deneyeceksin? <laughs> Ya bugün mizah yerlerde sürünüyor. Bir istek şarkı gelir. Gitaristler o bende yok ya. Solistler sende var mı? Yok. Davulcu da bende var. Neyse, sululuğa gerek yok. Şimdi bu ne amına diyebilirsiniz. Ama demeyin, uğraşın yapın. Bu size ileride sweep picking kapısını açıyor. O kapıyı açıyor.
Sen durumun bu olur.
Bir şüphem.
Al bakalım bu parayı.
Ben sana kafama atma dedim. Ayrıca geçerken bunun içine at dedim. Niye aynı senaryoyu bir daha yapıyorsun? Hıyar. Al onu geri. Paraları alırım ama. <laughs> Ne basacağım? Buradan nasıl çıkacağım? Nasıl çıkacağını bilmiyorsun işte. O zaman hemen bu egzersiz aklına gelecek. Bak hop. Şeyler anlamı. Efendim anne. Çok güzel olmuş, elinize sağlık ama video çekiyorum şu an. Tamam. Sağ ol. Yani şimdi burada e, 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 iyi bir gitar almak, yani sıfır gitar alamıyoruz arkadaşlar. Bu bir gerçek. Hadi abone ol. Buradan bok abone ol. Şurada. Evet burada. Şuradan bir bas baba be. Tamam hadi.
Evet, böyle oldu.
Evet böyle oldu. Olayımız indir kaldır.
Kaldırıyorum, indiriyorum abi, bütün işim bu.
Perde, ikinci parmak, ikinci telde ikinci perde, üçüncü parda pardak. Hani hep yaparlar ya çok anlıyormuş gibi. Gitar mı? Ver. Bakayım. Ne lan bu hareketin anlamı ne? Yapıyorsunuz da biliyor musunuz mu?
Şurada bir tane kafe var, gel orada amfiyi bağlayalım da deneyek falan. Onlar da olmuyor. Ne zaten pandemi var. Nereye gidiyorsun? Kafe al kafe. Arkadaşlar hepiniz hoşçakalın. Elimden gelince sizlere sizi tanışmaya çalıştım ama bu helikopterinden dolayı yarıda kaldı ama daha sonra bunu telafi ederiz. Sweep picking. E- evet. Sweep picking. Sweep picking. Neymiş öyle? Pinch. Pinch harmonik. Pitch. Pinch. Yani peak harmonike. Kısaca pinch diyoruz. Tam bir pinch. Yani benim adım Aykan. Bir diğer seçenek, anamla babam şu tarihte evlendiğinden mütevellittir ki onlar evlendikten sonra aşklarının meyvesi sonucunda doğan bana ne isim koyacaklarına karar veremeyip isimlerini birleştirip ondan sonra Aykan demeyi tercih etmişler. Niye olmuyor? Çünkü burada ben sekizinci telefon vardım karar mütevel tevel tevel. Bu arada elimde neden Telecaster tutuyorum biliyor musunuz? Çünkü <laughs> bu gitarı ilgi çekiyor. Yani sen bunu şeyde gördüğün zaman ana sayfada o ne lan Telecaster mı? Dur bakalım giren bakalım ne çalmış falan böyle. <laughs> Direkt şöyle bir etki yaratıyor. Şimdi basçılar da farklı ya. Basçılar hem farklı hem kel hem şişman. Basçılar, siz koca yaşlı şişko basçılar, sizi seviyorum. İki tane kolon olur. Varsa bir tane sub bass olur. Bir de olmazsa olmaz mikser olur. Mikser dediğimizde şu oluyor bak. Ulan böyle aslında şu anda bak burayı gösteriyorum ama bir bak duvarı gösteriyorum ama siz bunu izlerken bu şey olacak. Takip edenler kazanıyor. Takip etmeyenler ıı. İğrenç bir şey. O bozuk olmayan kanalı önceden, tüm grup üyelerinden önce soundcheck esnasında böyle birinci kanal. Kanka bak bira al oradan. Bana da alsana bira. Ki bu kanal bozuk. Bunun adı tiz yok ya. Kanka limon limon. Bak arkanda. Ha, üçe takayım bari. Oo tam tam bu güzel falan. Onu o şekilde diğerlerinden salaktan bulun. O şey, bu arada abone olun ha. Abone olmuyorsunuz, canımı sıkmayın. Yeter. Evet, profesörü götürüyoruz. Bağlıyoruz omzumuza. Bu şekilde çalıyoruz falan. Ya Allah kahretmesin, ben bu şakaları yapacak adam değilim. Akordu. <laughs> Ya şu hareketi çok alıştım bu ara. Bir derdim var artık tutamam içimde. Bir derdim var artık tutamam içimde. Gitsen nereye kadar kalsan Neye yarar? Hiç anlatamadım, hiç anlamadılar.